P L C simülasyonlarını kullanan Factory I O programını göster tanıtmak istiyorum. Aslında bu bir simülasyon programı değil, onu söyleyeyim. Şimdi Factory I O diye internet sitesine girdiğiniz zaman bakın burada üç boyutlu sanki bilgisayar oyunu oynar gibi bir fabrikadan görsel kısımları görüyorsunuz. Yani siz aslında yaptığımız şey şudur. Siz herhangi bir P L C için bir program yazıyorsunuz. Yazmış olduğunuz P L C'nin zaten biliyorsunuz simülasyon programları kendi içerisinde var. Mesela T I A portalında P L C programı içinde geliyor. Farklı P L C'nin farklı simülasyonu var. Eğer simülasyon olmasa bile gerçek bir P L C'yi veya Arduino devresini bile Modbus üzerinden bu programı bağlayarak üç boyutlu ortamda hani sanki bir sanal bir fabrika ortamının nasıl tepki verdiğini görebiliyorsunuz. Hani biz P L C'ye yazmış olduğumuz programlarda işte şu port çıkış veriyor, şu port girince işte belli bir süre sonra şu port versin, sayıcı sayınca şunu yapsın gibisinden bir şeyler söyleyebiliriz ama genelde P L C'nin kendi simülasyon özellikleri bu işi biraz sanallaştırıyor. Fakat bakın P L C'nin kendi programına girdiğiniz gibi ne oluyor? Bu işi üç boyutlu görsel olarak yapmaya çalışıyoruz. Ben bu videomda deneme versiyonu kullanacağım. Deneme versiyonu indirmek için Try for Free'ye tıklıyorsunuz. Burada adınızı, soyadınızı ve mail adresini yazdığınız zaman ilgili link mail adresinize geliyor. İndirdikten sonra kurulumu gayet basit. Yani her Windows programında olduğu gibi yani next next diyerek kurmamız yeterli. Yani bu program çok bir sistem kaynağı da istemiyor. Hani çok düşük özellikleri bilgisayarlarda bile çok rahatlıkla çalışabileceğini tahmin ediyorum. Programın açılışı ilk başta biraz yavaş fakat açıldıktan sonra çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şu anda hani ben bu programı sanal bir bilgisayar üzerine kurdum. Hani o yüzden ne kadar light program olduğunu tanıtabilirim. Şimdi yeni bir çalışma yapmak için new diyebilirsiniz veya sena-, senaryo kısmından hani daha önceden içerisinde hazırlanmış olan senaryoları da kullanarak bunlar üzerinde bir P L C programı yazabilirsiniz. Başta dediğim gibi bu aslında bir simülasyon programı değil. Sadece şuradan mesela File Drivers kısmına girerek buradan hangi P L C'lerle konuşturabileceğimizle ilgili bilgiler var. Ha, sadece buradakiler olmayabilir. Hani bunları farklı P L C'lerle de konuşturabiliyorsunuz gerekli konfigürasyonu yaparak. Mesela internette araştırdığımda Modbus T C P Client Server özelliğini kullanarak Arduino'dan yapılmış bir kontrol kartı da burada simüle edenleri gördüm. Eğer bilgisayarınızda T I A Portal kurulu-, kuruluysa S yedi P L C Sim ile bu T I A Portal'da yazmış olduğunuz programı karşılıklı simülasyon yapabiliyorsunuz. Fakat T I A Portal benim çok fazla hoşuma gitmedi. Hani biraz bilgisayar konusunda çok hantal bir program gibi geldi bana. Ben burada M H C'yi tercih ettim.
Tabi burada program açık olmadığı için ben size aklınızda kalsın diye söyleyeyim. M H C'nin bakın burada yazıyor WinSPS S yedi simülasyon programı var. P L C programı yazarken bunu kullanacağız beraber. Ben simülasyon için M H C firmasının WinSPS S yedi programını tercih ediyorum. M H C Tools'un sitesi açıldı. Bu programla Siemens S yedi üç yüz P L C'ler için simülasyon yapabiliyorsunuz, program yazabiliyorsunuz. Burada dediği gibi lightweight, yani çok hafif bir tool, bilgisayar sistemlerini çok fazla zorlamayan bir tool. Hemen buradan Request for Demo'ya tıklayarak demo programını indiriyorum. Yine burada form doldurmamız gerekiyor. Form doldurduktan sonra ilgili link büyük ihtimal mail adresimize gelecek. Program çalışması için nokta net Framework dört sıfır modülüne ihtiyaç var. Eğer bilgisayarınız kurulu değilse bu modülü kurarak kurulum işlemine başlıyor. Daha sonra da programın kendisi kurularak devam ediyor. Klasik Windows programlarında olduğu gibi next next diyerek program kurulumunu tamamlıyoruz. Program kurulumu bittikten sonra masa üstündeki WinSPS S yedi ikonuna tıklayarak programı açıyorum. Program açıldı. Mesela yeni bir proje oluşturmak istiyorum. Yapmam gereken burada Create New Solution'a tıklamak. Daha programlama dili İngilizce olarak seçtim. Tekrar yeniden başlatın dedi. Neyse, kapatıp açalım. Hemen burada Create New Solution diyerek yeni bir proje oluşturuyorum. İlk yapacağım proje mühürleme devresi olsun. Hemen ek karşıma böyle bir ekran geliyor. Burada Object kısmına iki kere tıklayarak program yazma kısmına gelebilirim. Şu altta bizim sembol tablomuzun olduğu kısım. Ben bunu biraz aşağı alayım. Biliyorsunuz P L C'de program yazarken üç farklı dilde yazabiliyoruz. S D L, fonksiyon blok diyagram veya genellikle nerede yazıyoruz? Ladder olarak yazmayı daha çok tercih ediyoruz. Ben şunu şöyle yukarı aldım. Şimdi şurada ikonları kullanabilirim. Yani burada kontaklarım var, bobinlerim var. Yeni bir network eklemek istiyorum. Şuradan add network kısmından ekliyorum. Ama her seferinde yine ben buradan ladder olarak değiştirmem gerekiyor. Ve bu şekilde ne yapabilirim? Programımı yazabilirim. Eğer istersem de şuradan network'ü de silebiliyorum.
Input sıfır nokta sıfır, Q sıfır nokta sıfır. Eğer daha fazla komuta ihtiyacım varsa da bakın sol tarafta katalog kısmından diğer P L C komutlarına buradan ne yapabiliriz? Erişebiliriz. Bu benim yaptığım ilk programım olsun. Yani bir butona bastığım sürece motor çalışsın. Daha sonradan da mühürleme kısmını yapacağım. Hemen arka tarafta benim Factory programım açıktı. Burada M H C açık olduğu zaman direkt M H C'ye tıkladığımda, hatta bu menüden çıkayım. File Drivers kısmına giriyorum. None. M H C dedim. Failed to connect. Niye connect hatası verdi? Programı çıkalım. Normalde şu ana kadar bende öyle bir sıkıntı olmamıştı. Buradan new diyerek yeni bir çalışma sayfası açıyorum. Kullanacağım tüm elemanları buradan görebilirsiniz. İlki basit bir çalışma olacağı için ben direkt buraya altı metrelik bir konveyör bant aldım. Hemen butonlarımı yerleştirmek için bir panoya ihtiyacım var. İlk önce direğimi koyuyorum. Sonra şurada benim panom var. Panoyu direğe yaklaştırıyorum. Yukarı yapmak için klavyeden V tuşuna bastığınız zaman bu yerden yükselir nesne. Ha, bunu da yaklaştırdım. Biraz biz şuna yaklaşalım. Sonra burada ne var? Start butonu. Start butonunu da V'ye basarak yükseltiyorum. Tamam. Panoya yerleştirdim. İstersen buradan sensör tag ve aktüatör tag'da da burada isimleri görebiliriz. İsme çift tıklayarak biz bunların isimlerini ne yapabiliyoruz? Değiştirebilirsiniz. Eğer ihtiyacınız varsa bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ben bandın daha iyi ilerlediğini daha iyi görebilmek için buradan bir tane konte koli alacağım. Ve bantın üzerine koyacağım. Bantın bakın şurada bir beyazlık var. Yaklaştığınız zaman onun ileri ok işareti olduğunu görebilirsiniz. Yani yönünü oradan belirtebiliyorsunuz. Bir nesnenin üzerine sağ tuşu tıklayarak bu yaw, roll, pick ile yönünü değiştirebiliyorsunuz. Eğer ekstra bir ayarı varsa da orada ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Yalnız bu programda çok fazla bir ayar yok, onu söyleyeyim. Şimdi File Drivers kısmından tanıtacağım. Buradan M C'ye giriyorum. Bakın direkt bağlandı. Herhangi bir ayar yapmadım. Bir şey yapmaya gerek yok. Demek ki program açıkken M H C programını kurduğum için burada bir hata oldu. Configuration kısmından da biraz hani ekstradan ayar yapmak isterseniz böyle birkaç tane ayar yapabileceğiniz basit bir menüsü var. Diğer P L C'lerde mesela T I A Portal'la çalışırken burada S yedi P L C'mi seçiyordum. Connect diyordum. Bağlanması biraz vakit alıyordu. Mesela şu anda bu ben bu programı bir sanal makinede çalıştırmama rağmen direkt bağlanıyor ve çok fazla bilgisayarımı yormuyor. T I A Portal kendi bilgisayarıma kurmuştum ve ciddi anlamda bilgisayarı kasıyordu. Ha burada ne yapacağım? Mesela Start butonuna bastım. Buradan Belt Conveyor dedim.
M H C'de yazdığım programı bakın şurada P L C'ye göndermem lazım. Yani burada P L C send all block komutunu kullanarak yazmış olduğum programı ne yapıyorum? Yükleme işlemini gerçekleştiriyorum. Bir hata vermedi. Monitör kısmından da buradan izleyebiliyorum. Biliyorsunuz ki buradaki ne diyeyim morumsu çizgi sona kadar geldiği zaman ne oluyor? Çalışmış oluyor. Run'la da P L C'mi çalıştırıyorum. Run moduna girdi. İstersen ben bunu küçülteyim. Ekranın sağ tarafını alayım. Şu kısmını da gizleyeyim. Aynı mantıkta. Bunu da biraz ekranın soluna alayım. İki program beraber çalışmasını gözlemleyelim. Burada run'ı aldığım zaman konveyörümü görüyorsunuz. Ben burada start butonuna basılı tuttuğum sürece devre tamamlıyor, çalışıyor. Bırakıyorum butonu, duruyor. Start butonuna basıyorum, gidiyor. Bırakıyorum, duruyor. Basıyorum, gidiyor. Bırakıyorum, duruyor. Bu çok basit bir program oldu. Ben dersin başında mühürleme devresi yapacağımı söylemiştim. Hemen monitör modu kapattıktan sonra hemen burada bir de sembol tablosunu kullanmak istiyorum. Malum biliyorsunuz büyük programlar yazarken biz ne yapabiliyoruz? Neyin ne olduğunu unutabiliyoruz. Hani start butonu için ben hangi adresi kullanacağım? Input sıfır nokta sıfır. Stop için stop buton hemen otomatik kendisi tamamlıyor input sıfır iki diye. Mesela bir sistem diye bir tane yardımcı röle kullanayım. Burada M sıfır sıfır olsun. Sonra motor için de Q sıfır nokta sıfır kullanayım. Hatta ben burada şey de yapalım. Sinyal lambalarını da koyabilirim. Yani start lamba, stop lamba. Hatta programı yazmadan önce bu bağlantılarımı yapayım. Hemen drivers kısmına giriyorum. Tabi burada malum bir şeylerimiz yok. Durdurdum. Hemen buraya ben neredeydi? Stop. Stop butonunu alıyorum. V'ye basarak butonu yerden yükseltiyorum. Hatta biraz aşağı indireyim. Çünkü yukarılarına lamba koyacağım. Hem burada yeşil indikatör demiş. Green.
Yeşil. Şu da kırmızı. Aslında butonların da kendi lambaları var. Hani ister onu kullan, ister onu kullanın, fark etmez. Drivers kısmına giriyorum. Start için I sıfır sıfır demiştim. Stop için I sıfır bir demiştim. Stop butonları biliyorsunuz normalde kapalı butondur. Butona basmadığın sürece kapalıdır. Elektrik enerjisi gider. Buradaki yeşillik ondan kaynaklanmaktadır. Tabii ben programı yazarken de ona göre ilgili kontak alacağım. Normalde kapalı kontak alacağım. Bunu start like için ekstradan koymuştum. Bunu da koymuştum. Dediğim gibi buradaki isimleri değiştirebiliyorsunuz. Sadece bakın şurada belli olmuyor uzaktan ama fakat yakınlaştırdığınız zaman isimleri tıkladığınız zaman hemen ismini ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Bir de ben bir tane kutu koymuştum. Sürekli bir kutu koymak istemiyorum. Şuradaki yeşil ok işaretini tıklarsanız bu buraya sürekli koli verir. Bunun sağ tuşuna tıklayarak mesela altında hangi parçalar verecek? İşte parçanın altında palet olacak mı? Bunları ne yapabiliriz? Ayarlayabiliriz. Bantın sonra da yere düşmesini isterseniz şöyle bir şey koyuyorsun. Eğer bunu koymazsanız ne oluyor? Giden elemanlar yere düşüyor. İşte mühürleme devresi yapacaktım. Şurada sembol tablosunu aşağı indirim veya şuradan pine tıklayarak kapatabilirim. Şimdi nasıl olacak? Start butonuna basacağım. Ondan sonra bir tane stop butonum olacak. E, araya eklemek için ben şuraya bir kontak daha ekliyorum. Mesela ben buraya direkt sembol tablosu, sembolü yazmak istiyorsam çift tırnağa tıklayıp ondan sonra bak çıkan listeden stop buton diyebilirim. Stop biliyorsunuz normalde kapalı butondu. Ben buna paralel olarak buraya motor değil sistem yardımcı öğesini ekleyeceğim. Daha sonradan da işte benim bu butona paralel olarak sistemi eklemem lazım. Bu sol tarafına tıklıyken kontağa tıklayıp, pardon olmadı, yanlış oldu. Kontrol Z yaptım. Buradan şöyle aşağı yaptığımız aşağı doğru bir ok işareti çıkartıyor. Ondan sonra kontağa tıklayıp paralel çıkartıyor. Yine bu ok işaretine tıklayıp şu yaptığın zaman dallanmaya bırakıyor. Hemen çift tırnak sistem yazıyorum. Bu benim mühürleme sistemim oldu. Add Network diyerek yeni bir network diyorum. Ladder diyagramını açıyorum. Buradaki amacım neydi? Sistem çalışırken benim motorum çalışması. Sistem sistem çalışırken Motorumun çalışması. Hemen şuna tıklayıp tekrar bir çıkış verdiğim zaman da aynı zamanda start lambamın da yanmasını istiyorum. Ha, buraya bir tane kapalı kontak ekleyip stop bastığım zaman bunu kabul etmiyor. Hani ben bunu çözemedim. Ama normal diğer P L C'lerde yapabiliyorsun, yani bazı P L C'lerde. O yüzden ben burada kapalı kontak kontak diyerek, yani benim sistem yardımcı rölem çalışmazken de stop lambamın yanması için de yeni bir ladder ekledim. Herhangi bir değişiklik yaptığınız zaman mutlaka yeniden bu blokları P L C'mize göndermemiz lazım. Override diyor, üstüne yazalım. Monitoring modu açtım. Hemen tek ekranın sağ tarafına küçük olarak gözüksün. Ekranın burasına geldim. Burada belli oluyor mu bilmiyorum ama kırmızı lamba yanması lazım. Eğer burada belli olmazsa bile drivers kısmından giriş çıkışların durumunu görebilirsiniz. Tahminimce biz P L C çalıştırdık mı? Close monitoring dedi. Ben bunu şuradan bir full ekran yapayım. P L C'miz çalışır durumda. Burada stop lambası, stop butonu. Bakın burada stop butonu demişim ya. Bakın hemen hatamı gördüm. Buraya ne diyecektik? Stop lamba diyecektik. Monitör. Tabii bunu atabilmem için ne yapmam lazımdı? P L C'ye gönderebilmem lazımdı. İşte heyecan yaptık. Çok basit bir hata yapmış oldum. Belki gerçek hayatta da bu tür hatalar yapabiliriz. İşte bu tür hataları simülasyon sayesinde görmemizi sağlıyor. Şurada sembol tablosunun pinini küçülteyim de gözükmesin. Tamam, benim burada bakın kırmızı ışığım yanıyor. Dikkat ederseniz şunlar biraz yazılar dikkatimi dağıtıyor. Start butonuna bastım. Mühürleme işlemi gerçekleşti ve benim kutum çalışıyor. Motor ve start lambam yanıyor. Yeşil lambam. Stop'a bastım. Ne oldu? Devrem açıldı. Bakın start'a basılı tutuyorum. Turuncu olan kısımlar, turuncu demişim. Mor olan kısımlar devreyi tamamladığı anlamına geliyor. Start butonu tamamla elimden kaldırsam bakın devreyi şu aşağıdan tamamlamış oluyor. Ve benim motorum çalışıyor. Bu basit bir devreydi. Bazen hani okulda bunları sadece görsel kısımdan, simülatör kısmından anlattığım zaman biraz hani soyut kalabiliyor. Öğrenci anlatması da zor olabiliyor. Fakat bu Factory I O programı üç boyutlu olarak hani boş bir hangarda bir fabrika ortamını simüle etmesi işi ciddi anlamda soyutlaştırıyor. Kalıcı hale getirdiğini düşünüyorum. Bu program iki üç yıldır piyasada varmış. YouTube'da araştırdığınız zaman Fabrika I O diye çeşitli eğitim videoları bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yani ben açıkçası bu programı yeni tanıştığım için biraz üzüldüm.
Sadece T I A Portal'a da bağlı değilsiniz. Bakın burada M H C dediğimiz WinSPS programı bununla çok rahat çalışabiliyor. Sadece burada kullanılan P L C programı S yedi üç yüz olduğu için yani belki bazı komutlar farklılık gösterebiliyor S yedi bin iki yüz veya S yedi iki yüze göre. Ya bunları da çok fazla dert etmenizi istemiyorum. Zaten piyasaya çıkıldığı zaman sadece Siemens kullanılmıyor. Burada Delta var, Fatek var, Schneider var, farklı P L C'ler var. Ha, temel olarak mantıkları neredeyse yüzde doksan aynı. Belki yüzde doksan beş aynı. Sadece çok küçük aralarında ufak farklılıklar var. Yani önemli olan mantığı kavramak. Bu ders umarım herkes için faydalı olmuştur. Yani size yeni bir bakış açısı açabilmişimdir. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.